Belediye ile görüşüyordunuz, anlaşamadınız mı?
Taşınıyoruz. Ne anlaşması be abi? Evimizin değerinin yarısını bile vermediler. Üstüne üstlük gideceğimiz, bize önerdikleri evin değerini karşılayabilmemiz mümkün değil. Yani, yani senin anlayacağın abi, ya öde diyorlar ya da çek git buralardan.
Allah Allah.
Dalga geçer gibi, kovar gibi.
Abi o TOKİ'nin yaptığı asansörlü sitelere yönlendiriyorlar.
Yok efendim Fatih'te otopark sorunu var. Yok trafik sorunu var diye Fatih gibi güzelim yeri kötülüyorlarmış abi adamlara. O TOKİ'nin dağ başındaki evini methediyorlarmış.
Önce güzelim Fatih'i yaşanmaz hale getirin. Sonra da buralarda yaşanmaz deyip insanlara kötüleyin.
Peki nerede yaşıyorlar? O övdükleri asansörlü, güvenli, otoparklı sitelerde mi?
Yok be Mustafa, sen de biliyorsun be abi. Bizim gibi dar gelirlilerin ev- evlerini ellerinden alacaklar, yıkacaklar, kendilerine lüks evler yapacaklar. Onlar Fatih gibi yeri bırakırlar mı hiç?
Abi Fatih eski Fatih değil. Fatih'in nüfusu çok değişti. Daha önce hiç görmediğimiz insanlar Fatih'e dolmaya başladılar. O güzelim eski Fatihlileri, bu kentsel dönüşüm projesi falan deyip hepsini yolladılar be abi.
Yazık günah ya. Buradaki komşuluklar akrabalıktan ötedir. İnsanlar birbirleriyle ortak yönleri var. Komşular birbirlerine evlerin anahtarlarını veriyorlar. Şimdi sen hayatını, ömrünü buralarda geçirmiş insanları al, kültürüyle yabancı oldukları yerlere tabiri caizse sürgüne gönderir gibi gönder.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok be abi. Verdiler hükmü. Gidiyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
Kardeşim yapacak bir şey yok diyerek hep bunlar başımıza geliyor ya. Hadi neyse.
Fatih'te alacağımız nefes de bu kadarmış be abi. Ha bu arada Salih abi aradım. Ulaşamadım. Adamcağız herhalde müsait değildi. Bakamadı telefonla. Ben yine ulaşmaya çalışırım. Ama ulaşamazsam da yine de siz görürseniz benden çok çok selam söyleyin.
Aleykümselam abi.
Aleykümselam abicim.
Yapacak işler var arkadaşlar. Müsaadenizi istesem.
Peki abi, peki.
Eyvallah.
Estağfurullah abi, müsaade senin. Allah'a emanet ol. Taşınıyorsun diye kopmadık abi, görüşeceğiz inşallah.
Yok, buralardayız yine inşallah, geliriz.
Eyvallah.
Mustafa'cığım.
Hakkını helal et abi.
Helal hoş olsun kardeşim, ne demek, sen de hakkını helal et.
Görüşmek üzere abi.
İnşallah güzel kardeşim, inşallah.
Hakkını helal et abi.
Ali Haydar abi. Eyvallah abi. Hakkını helal et abi.
Toplantıları gelmeyi unutma.
Toplantılara gelmez miyiz abi? Bu dava bizim davamız.
Eyvallah.
Burası baba ocağı. Burası terk edip gidilmez abi. Eyvallah.
Eyvallah.
Abi Şükrü abiye çok çok selam söyle.
Baş üstüne aleykümselam. Söylerim inşallah.
Maçlara gelmeyi unutma abi.
Maçlara mı? İnşallah. Bakalım. İstanbul'un trafiğinden fırsat bulursam maçlara da geleceğim, söz.
Eyvallah.
Doğup büyüdüğüm şehir. Sokaklarında, kaldırımlarında, boş arsalarında misket oynadığım, yüreğimi bağırdığım. Ey mukaddes şehir, elveda. Sakın, sakın bana da sıra gelmez demeyin ha. Emin olun, bir gün size de sıra gelir. Haydi, size de, size de elveda. Kalın sağlıcakla.
Ali Haydar abi, vaktin varsa bir on dakika sohbet edelim. Özledik be abi seni.
Tabii. Aynen öyle.
Ben bir eve gideceğim, oturacağım biraz, uyumam lazım.
Abi bir çay içelim ya.
Abi otur ya. Otur biraz çay içelim ya.
Hadi abi be.
Buyur abi.
Hadi.
Otur abi. Remzi çayla bizi kardeşim. Boş bırakma hadi.
Ver abi. Bu kentsel dönüşüm projesiyle Fatih'in nüfusunu bayağı değiştirdiler be abi. Bak Erhan abi gidiyor. Geçen sene de bizim Enes'le İbrahim taşınmıştı. Mahalleye bakıyorum böyle üç beş tane çocukluk arkadaşı kaldık. Bizim Ali Hoca yok mu abi? Caminin müezzini.
Evet.
Bizim Ali Hoca.
Aynen abi o. Adam emekli oluyormuş. O da memleketine gidecekmiş.
Vay be.
Aa. Ya Allah seni inandırsın. Apartmanın giriş katına biri taşındı. Ya sen, geçen senelerde falan. Adamla dedim ki bir tanışalım, muhabbet edelim. Adama selam verdim. Selamımı almadı ya.
Ya bırak apartmanı Nurullah abi. Tüm mahalleyi tanırdık eskiden biz. Şimdi kapı komşumuzla yabancı olmuşuz.
Öyle abi. Koca apartmanda iki tane aileyi tanıyorum ya. Komik vallahi.
Komik abi komik de cenazelerdeki, düğünlerdeki insanların sayısı azaldı be.
Tabii azalacak. Tanımadığın mahallenin, komşunun senin cenaze ve düğününe gelmesini mi bekliyorsun?
Vallahi abi çok doğru söylüyorsun be. Yani bir düşünsene abi. Selamımı almayan adam cenazeye, düğünüme gelir mi ya?
Sağ ol Remzi abi.
Yok abi. Benim bir cenazem olsa, bir düğünüm olsa Erhan abi nasıl kalkıp gelecek o dağ başından Allah aşkına?
İmkanı yok.
Bırak gelmeyi, adamın haberi bile olmaz.
Aynen öyle.
İnsanın zoruna giden ne biliyor musunuz? Doğduğumuz, büyüdüğümüz mahallelere yabancılaşmaya başladık. Bazen doğduğum, büyüdüğüm mahallemde kendimi turistmişim gibi hissediyorum.
Ya aslında bir yandan da iyi alıyor abi, al, oluyor abi be. Şu sokakların, binaların haline baksanıza. Fatih'te deprem olsa enkaza döner buralar. Şu sokaklara itfaiye can kurtaran araçları giremiyor. Ya kamyon geçse binalar sallanıyor.
Vallahi doğru söylüyorsun. Fatih eski bir yer, tarihi bir yer. E sokaklarda daptar. Arabanı park ediyorsun. E bu sefer de insanlar geçemiyor.
Abi elli altmış yıllık binalar yenileniyor bu şekilde. Ya şu sulu yıkılıyor görmüyor musunuz?
Öyle abi. Sulukule'nin eski haliyle yeni hali aynı mı? Dünya kadar fark var arada.
Eski haliyle yeni hali derken,
Abi eskiden sen Sulukule'ye girebiliyor muydun?
şimdi de giremiyorum.
Abi ikisi aynı şey mi Allah aşkına ya?
Girememe konusunda ikisi de aynı.
Doğru söylüyor.
Ya abi onu demiyorum. Şimdi bu Sulukule'de eskiden uyuşturucu, hırsızlık, kapkaç ne ararsan vardı. Şimdi tamamen değişti.
Arkadaşım, oranın adı çıkmış. Bir mahallede birileri uyuşturucu, hırsızlık ve kapkaç yapıyor diye koca mahalleyi suçlayamazsın. Nasıl ortadan kaldırırsın? Uyuşturucu, hırsızlık ve kapkaç oradaydı diyorsun ya, orası yıkıldı. Şimdi uyuşturucu, hırsızlık, kapkaç mı bitti? Uy- okul önleri uyuşturucu borsası olmuş. Uyuşturucu ve sigara ilk öğretimlere kadar düşmüş. Neden bahsediyorsun ya?
Ya o konu ayrı abi. Neydi o eski yerleşim yerlerinin hali öyle? Ne diyorum Ali Haydar abi sana? elli altmış yıllık binalar yenileniyor.
Arkadaşım, binalar yenilenmiyor. Sulukule'de, Balat'ta, Hayvansaray'da, Süleymaniye ve Zeyrek'te mahalle kültürü ve komşuluk ilişkileri yok ediliyor.
Ne kültürü ya? Böyle kültür mü olur Allah aşkına?
Öyle abi.
Arkadaşım, ne demek ne kültürü ya? Oralar Fatih'in en eski yerleşim yerleri. Hiç kimse var olan kültürü yok edemez. Kültürler yok edilmeden oralardaki insanlara daha uygun şartlarda hayat imkanları sunulabilir.
Abi sunulabilir, sunulabilir de. Bak şimdi bu Sulukule, efendime söyleyeyim Balat, Zeyrek, Süleymaniye taraflarında o binaların hali neydi? Berbattı be abicim. Şimdi hepsi ortadan kaldırılıyor.
Aynen öyle abi.
Anlaşılan bazı mahalle ve sokak isimleri de birilerine berbat görünmüş ki onları da yapılandırmışlar.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani?
Bazı mahalleleri birleştirme adında kaç tane mahalle adını değiştirdiler. İstanbul'un fethinde emeği olan kişilerin isimlerini verilmiş olduğu birçok cadde, mahalle, sokak ismi değişti. Dünyanın neresinde görülmüş ki böyle bir durum?
Ya abi senin o dediğin isimlerin zor ve telaffuzu uzun olduğu için olmasın sakın.
Öyledir abi.
Doğru, aynen öyle.
Olabilir tabii. Atalarının mezar taşlarını okuyamayan tek milletizdir bu dünyada. Aman Allah'ım, ne büyük bir İslamiyet gençlik yetişiyor.
Vallahi bizim mahallenin adı Hatip Muslahattin Mahallesi'ydi. Şimdi Balat Mahallesi oldu. Ha, değişen bir şey yok yani. Mahalle aynı mahalle. Ne olacak ki?
Aynen öyle abi. Ya o kadar çok yapılandırmalar yapılıyor ki bu tür eksikliklerin olması çok normal.
Dünyanın neresinde bu tür yapılandırmalar yapılıyor? Bu Hatip Müslahattin, Davut Paşa, Sancaktar Hayrettin ve Mimar Sinan'ın kim olduğunu biliyor musun? Bu isimlerin tarihi ve manevi değerlerinin farkında mısın?
Böyle yapılarak buram buram tarih kokan mahalle ve sokakların tarihinden ve maneviyatından nasıl koparıldığının farkında değil misin?
Abi ne dersen de. Belli yerler yeniden yapılandırılmalı. Allah muhafaza bir deprem olsa Fatih ne hale gelir ya? İstanbul'un ortasına böyle kötü manzaralar yakışıyor mu hiç?
Doğru.
Evet.
Arkadaşım, hiç kimse yeniden yapılandırılmasına veya yenilenmesine karşı çıkmıyor. Yenilenme adına bazı tarihi mahalle ve isimleri yok edip altmış yıllık Ali Hoca'yı memleketine, çocuk, çocuk, misket oynadığımız çocukluk arkadaşlarımızı başka yerlere göndermek zorunda değiller. Senin o yenilenme veya yeniden yapılanma dediğin çalışmalar adı altında Balat'taki o eski binanın sahibi Veli Dede'yken şimdiki sahipleri Yorgo Bey ve Katerina Hanım oldu. Sulukule'de, Balat'ta, Ayvansaray'da, Süleymaniye ve Zeyrek'te. Eskiden hangi kötü yönleriyle de ortadaydı da şimdi iyi yönleriyle ortaya çıktı?
Abi şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Fatih İstanbul'un ilk yerleşim merkezi. E binaların, sokakların durumu da ortada.
Doğru.
Yani, yani bazı yerlerde de uyuşturucu, kapkaç, hırsızlık almış başını gidiyor. E buralar yeniden yapılanmayla temizlenecek. İnsanlar Fatih'ten eski Fatih değil diyerek taşınmıyorlar mı abi? Sen memnun musun Fatih'in bu halinden?
Arkadaşım, senin o yapılanma dediğin Fatih'in nüfus ve kimlik değişimi. Hepimiz Fatih'te doğduk. Çocukluğumuz Fatih'te geçti ve şu an gençliğimizi Fatih'te yaşıyoruz. Fatih'te olması gereken yapılandırılma bu şekilde mi olmalı? İnsanların boğazlarından keserek biriktirdikleri, üç kuruşla ile aldıkları evleri ellerinden alıp sürgüne zorluyorlar. Az önce çok değerli arkadaşımız Erhan doğduğu, büyüdüğü Fatih'ten ayrılmadı mı?
Ya abi tamam güzel söylüyorsun da ya bu yeniden yapılandırmaların hiç iyi tarafı yok mu ya?
Ya aynen öyle abi. Yani bu kabul edemediğimiz kapkaç, hırsızlık, fuhuş, uyuşturucu bu projeyle bitmiyor mu?
Okul önleri uyuşturucu borsasına dönüşmüş. Öğrenciler okula giderlerken meyhane önlerinden geçiyorlar. Parklar ve bahçeler aşk yuvasına dönüşmüş. Fatih'in bazı caddelerinde travesti pazarlığı yapılıyor. Fuhuş artık sokaklarda. Gizlisi saklısı kalmamış. Güzelim Fatih'in değişen bu nüfusunu ve görüntüsünü görmüyor musunuz?
Ya Ali abicim bunda devletin belediyenin ne günahı var ya? Bütün suçu devlete belediyeye yükleyemezsin.
Yani.
Ne yani, Erdal Bakkal'a mı yükleyelim?
Hadi be.
Az önce kentsel dönüşüm projesiyle bu tür sorunların azaldığını ifade etmiyor muydun? Her kuytuda et pazarlığı, arta kalan kuytularda parayla alınan nefes alışverişleri yapılıyor.
Ey gidi!
Abi o öğrencilere kitap, kırtasiyeci, kırtasiyelik her türlü konuda yardım ediyorlar ya.
Öyle abi, Mustafa doğru söylüyor. Bizim zamanımızda defter kitap mı vardı ya elimizde? Hatırla Nurullah, bir Ayşegül vardı. Ayşegül'ün bir silgisini bütün sınıf kullanıyorduk. Nerede defter kitap?
Vallahi aynen öyle. Bak abicim, bu teknolojik aletlerle bu eğitim meselesini çok iyi yere getirdiler. Bunu hiç kimse inkar edemez şimdi.
Devletin veya belediyenin eğitim konusundaki desteği...
Hesap abi.
Devletin veya belediyenin eğitim konusundaki desteği sadece kırtasiye ihtiyaçları karşılamakla mı yeterlidir? Erbakan hocamızın dediği gibi bir milletin asıl gücü topu, tüfeği yahut tankı değil, imanlı ve inançlı gençliğidir. Ha? Sen bir belediye olarak şehrin göbeğine turizm adı altında otel ruhsatları verip otel açarsan o yerleşim alanında tahribat oluşturursun. Dünyanın hiçbir yerinde turizm alanları ile yerleşim alanları iç içe değildir. Yerleşim alanlarındaki binaların yıkılıp otel yapılmasına göz yumarsan o yerleşim alanını yerle bir edersin.
Ya abi tamam, aynı zamanda Fatih turizm mekanı. Şu güzelim İstanbul'un içerisinde en büyük tarihi miraslarımız var. Hepsi Fatih Belediyesi sınırları içinde.
Arkadaşım, tarih bir miras değil, emanettir. Mirasın üzerinde mirasçının tasarruf hakkı vardır. Fakat emanetin üzerinde hiç kimsenin tasarruf hakkı yoktur. Tıpkı, tıpkı miras deyip iki yüzün üzerinde tarihi yapının yok edilip mahalle ve sokak isimlerinin değiştirilmesi gibi.
Abi öyle diyorsun da bir sürü tarihi mirasımıza sahip çıkılıyor. Yeniden yapılandırılıyor.
Cami, ham, hamam, medrese bunların hepsi mi?
Öyle öyle abicim. Artık eskisi gibi değil, eskisi gibi değil. Tarihimize sahip çıkılıyor ya.
Hangi tarihine sahip çıkılıyor ya? Senin gusül abdesti alıp girdiğin Sultanahmet Camisi'ne turistler necaset giriyorlar. Caminin avlusu podyuma dönüşmüş. Senin tarihine sahip çıkıyoruz dediğin bu mu?
Ne yani abi? Şimdi belediye camilerin önüne turistler gusül abdesti alsın diye toma mı koysunlar?
<laughs> Doğru diyor.
Toma mı koysun yoksa ne yapsın bilmiyorum ama Sultanahmet ve Eyüp Sultan gibi yerlerde şarap festivali yapmasın. Bu Bu tarihi yerlerin bu rezalet durumu nedir böyle? Tarihi emanetlerin olduğu yerler otel ve eğlence yerleriyle çevrelenmiş. Turistler Ayasofya'ya gecelik kıyafetler ile geziyorlar. Senin diyorsun ya sen, camilerimizi restorasyon yapıyorlar, sahip çıkıyorlar, tarihe sahip çıkıyorlar. Biliyor musun? Fatih Belediyesi'nin bir önceki imar planlarında olup da şu anki imar planlarında olmayan iki yüzün üzerinde cami, medrese, han, çeşme ve birçok tarihi yapının olmadığını biliyor musun?
Gerçekten mi abi?
Allah Allah. Hadi ya.
Arkadaşım, Fatih gerçek İstanbul'dur. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin bize emanetidir. Sevgili Peygamberimiz hadis-i şerifine fethetme, fethedilmesiyle övdüğü bir şehirdir. Bu övgüye mazhar olabilmek için başta Eyüp, Eyüp, doksan yaşındaki Eyüp Sultan El Ensari Hazretleri, birçok sahabe, sevgili Peygamberimizin süt kardeşleri fethetmek için geldiği topraklardır Fatih. Bu övgüye mazhar olan Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri ve onun o şerefli komutanları Fatih'te bulunmaktadır. Fatih, Yavuz Sultan Selim Han'a, Kanuni Sultan Süleyman'a, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a, birçok padişaha, valide sultanlara, şehzadelere, evliyaya, onlarca Allah dostuna ev sahipliği yapmaktadır. Fatih, İstanbul'un nazlı çocuğu olmayı hak etmiş bir yerleşim birimidir. Fatih, Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin bize emanetidir. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri kalksa, adının verildiği Fatih'e bir baksa, iyi ki İstanbul'u yani Fatih'i fethetmişim der mi diye düşünmek gerek. Erbakan hocamızın dediği gibi İslam şekil dini değil, şuur dinidir. Dostum, senin herhangi bir ilçe veya belediye olarak gördüğün Fatih işte budur. Bu yüzden Fatih Belediyesi herhangi bir belediyecilik anlayışı ile yönetilemez.
Peki nasıl yönetilmeli abi?
Fatih Belediyesi yönetmek için Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerini, Kanuni Sultan Süleyman'ı, Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ı ve Fatih'i şereflendiren onlarca evliyayı anlamak ve onların şuuruna, farkına varmak lazım. Fatih bu yüzden İstanbul'un ve Türkiye'nin en mukaddes şehridir. Fatih Sultan Mehmet'in bizlere emanetidir. Sadece çöp toplamak, konser vermek, dünyanın dört bir yanından gelen turistlere iyi oteller ve iyi eğlence yerleri açarak yönetilemez.
Bu yüzden unutmamak lazım. İslam şekil dini değil, şuur dinidir. Dikkat etmek lazım.